Başladı mı? Heh. Şimdi bakın, az önce konuştuklarımı toparlıyorum. Arkadaşlar, Türkiye'nin bitki örtüsü, ağaç formasyonu. Geniş yapraklı ağaçların var mı? Hı hı. Bu derste ağaçları da anlatacağım. İğne yapraklı var. Karışık yapraklı var. Şimdi size şöyle bir şey yapmak istiyorum. İğne yapraklı ağaçlar bizim bildiğimiz çam ağaçları değil midir? Çam ağacından oluşan, oluşan ormana, dikkat et ağaç değil ormana, ormana tayga deniyor. Çam ağaçlarının içinde reçine vardır. Arabaların antifrizi nasıl aracın donmasını engelliyorsa, çam ağaçlarının reçinesi de aynı şekilde soğuğa dayanabilmelerini sağlıyor. Tayga ormanları ülkemizde örneğin Sarıkamış'ta var. Nerede Sarıkamış? Erzurum-Kars bölümünde. O zaman sert karasal bitki örtüsünde yaz aylarında ben yaz yağışlarıyla çayır görüyor muydum? Evet. Peki ağaç olursa ne oluyormuş? Taygalar. Nasıl ağaçlar? İğne yapraklı ağaçlar. Nerede görülüyor? Sert karasal iklimde. Devam. Biz bozkır tüm iç bölgelerdeki, çayır sert karasal iklimdeki bitki örtüsüdür dedim. Çayır Erzurum Kars'ta mı? Evet. Nerede çayır? Erzurum Kars'ta. Kamyon geçiyor. Erzurum Kars'ta yükseltim arttı. Gür çayırlarım o yüzden var dedim. Birazdan çayırla ilgili daha önemli şeyler anlatacağım. Yine ben az önce size makiler kızılçamların yok edilmesiyle oluşan çalılardır. Garikler de makilerin yok edilmesiyle oluşan çalılardır dedim. Şu ikisi Akdeniz iklimi, psödomaki ise Karadeniz bölgesinde görülen çalı türüm idi. Bunları konuşmuştum ben zaten. Şimdi bambaşka bir şey anlatacağım. Çok önemli bir şey anlatacağım. Şimdi bakın çocuklar. Yükselti arttıkça her iki yüz metrede dört yüz diyelim, altı yüz diyelim, sekiz yüz diyelim sıcaklığım düşüyor. Atıyorum kafadan. Burada sıcaklık mesela sallıyorum. yirmi beş dereceydi. Kaç oldu? Eksi anlarlar yap. yirmi dört derece, yirmi üç derece, yirmi iki derece, yirmi bir derece diye düşüyor.
Yani yükselti arttıkça sıcaklık düşüyordu. Yerden yansımayla ısındığımız için demiştim. Ta sıcaklıkta. Beni güzel dinleyin olur mu? Çok önemli. Şimdi bazı bitki türleri diyor ki, aga ben bundan sonra yetişemem. Neden? Üşürüm ben, ölürüm, yetişemem diyor. Şimdi o yüzden dinle. Sallıyorum kafadan. Belli bir yüksekliğe kadar X bitki türleri uydurdum. Ondan sonra diyor ki Y. Tamam ben bundan sonra yetişirim diyor senin yerine. Y diyor ki ay üşüdüm üşüdüm çok üşüdüm diyor. Z bitki örtüsü. Z diyor ki ay ben de çok üşüdüm tamam artık diyor. T bitki örtüsü oldu. Yani X bitki türleri, Y bitki türleri, Z bitki türleri. Yani E, E, dikkat, dikkat. Çok önemli. Yükseklik arttıkça, dikkat et lafıma, bitki örtüsü, çocuklar kurban olayım çok önemli. Kuşaklar oluşturur. Burada hiç bitki kalmayabilir. Hani fazla yükselti olduğunda. Mesela. Bitki örtüsü ne oluşturuyormuş? Kuşaklar. X bitki türleri kuşağı, Y bitki türleri kuşağı, Z bitki türleri. O zaman yükseltinin arttığı bir yerde bitki örtüsü çeşitli midir? Bunu soruyorlar. Evet. Yükseltinin fazla olduğu bir yerde. Yükselti arttıkça bitki örtüm çeşitlendi. Anlaştık mı? Çok önemli bir şey anlattım. Umarım anlatabilmişimdir. Başka bir şey daha anlatmaya başlıyorum. Güzel dinleyin bakayım. Hadi gidelim Karadeniz'e. Karadeniz'e gidiyorum. Burası bir dağ olsun, deniz olsun. Neresi olsun çocuklar? Karadeniz. Böyle çizdim. Mesela burası Rize olsun. Şimdi böyle yukarı doğru gidersem ormanlar, dikkat edin, dikkat. Yalnızca, sadece, dikkat, dikkat, Karadeniz ikliminde. Bak dikkat et, aklınızı alırım sizin. Benim ağzımdan bölgesinde lafı çıkmadı. Ben öyle bir şey demedim. Karadeniz iklimi Türkiye'de. Karadeniz iklimi Türkiye'de nerede görülür? Marmara'nın kuzey kıyılarıyla Karadeniz bölgesi kıyılarında görülür. Marmara bölgesinin de Karadeniz'e kıyısı var.
Unutma, Karadeniz'in de Karadeniz'e kıyısı var. Dolayısıyla yalnızca Karadeniz ikliminde ormanlar, dikkat lafıma, deniz seviyesinden başlar. Sadece. Nedeni neydi? Neydi? Sürekli yağış. Dikkat, bitmedi. Ağaçlar diyorlar ki, ay ben bundan sonra yetişemiyorum. Neden? Ağaç için gerekecek yağış kalmadı. Onun yerine dikkat, kitaplarınızda yazıyor, alpin çayırlar. Bak bakayım bana. İzle beni, izle beni. Avrupa kıtasının güneyinde Alp Dağları var demiştim yer şekillerini anlatırken. O Alp Dağları'ndan esinlenilmiş alpin çayırlar. Ya çayır ya, Allah'ın çayırı işte. Orman bittiğinde yerini çayırlar. Yaylaya çıkarken ağaçlar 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 bitti, yaylaya gelirsin ağaç yok. Tamam. Peki. Şimdi bunu yaptım. Hadi gidelim Akdeniz'e. Mesela burası neresi olsun? Ant yok pardon, şöyle yapayım, özür dilerim. Aa ne biçim ya. Elimde çok kirletiyorum ya. <laughs> Çocuklar bakın bir bakayım. Heh. Deniz deniz. Burası ne olsun çocuklar? Antalya olsun. Antalya'da, Antalya'da, Antalya'da dikkat, sekiz yüz metreye kadar ne var? Makiler. Ondan sonra ne başlıyor? Ağaçlar. Ağaçlar, ağaçlar, ağaçlar bitti. Artık ben yetişemem dediğinde gene yüksekte neler var? Çayırlar. Çayır yazın görsellere. Türkiye'nin ilk bitki örtüsü haritası değil, göreceksiniz böyle çimen yeşili rengindedir o harita. Göreceksiniz orada. Toros Dağları'nın üst kısmında çayırlar, Karadeniz Dağları'nın üst kısmında çayırlar. Orman bitmiş. Orman ne yapmış? Bitmiş. Anlatabildim mi dertçezimi? Anlatabildim mi? Bak bunlar önemli teknik konular. Peki. Bu ağaç ne diyordu? Artık su kalmadı. Su kalmıyorsa demek ki su ısınmıyor orada. He, hava mı soğudu? Evet, hava ne yaptı? Soğumuş oldu. Güzel dinleyin beni. Çok önemli bir şey anlatacağım. Çok önemli bir şey anlatacağım. O zaman yani şu iki durumda neden Rize'de ormanlar deniz seviyesinden başladı?
Nemlilik hep nasıl? Yüksek. Oysa maki olan yerde ne var? Yaz kuraklığı. Burada belli bir rakımdan sonra yamaç yağışı olan yerde ormanım var. Akdeniz ikliminde cephe yağışım vardı ama belli bir rakımdan sonra ağaç başladığına göre değil mi arkadaşlar? Yamaç yağışı da dönüşmüş oluyor. Şimdi diyorum ki çok önemli. Orman, dikkat et, dikkat, alt sınırını görelim. Alt sınırını. Ormanım nerede denizden başladı? Rize'den. Antalya'da niye belli bir yerden başladı? Buradaki nemim yetmedi ağaç yetişmesine. Alt sınırını ne belirliyor çocuklar? Ne belirliyor orman alt sınırını? Nemlilik, virgül, orman üst sınırını. Ne diyor bu ağaç? Ay üşüdüm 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 hava soğudu, yetişemem ben artık. Burada ne diyor? Ay üşüdüm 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 yetişemem ben artık. Üst sınırını ne belirliyor? Niye buraya yazdım ya? Üst sınırını ne belirliyor çocuklar? Yorulmuşum artık, bak yazı yazamıyorum. Sıcaklık ne yaparmış? Belirlermiş. Anlatabildim mi? Oldu mu Büşra? Doğru söyle.
Evet.
Sen yorulmadın mı sabahtan beri der sabah kıyamam. Hem ben çemkiririm kız ana. Hem ben çemkiririm, hem bana katlanır. Hem kameramanlık yapıyor, hem ben anlatırken yaylalar yaylalar yatıyordu. Şimdi hocam bir daha dinleyeyim bilmem ne pörtletmiş gözlerini bakıyor. Çirkin olduğunu söylemiştim değil mi? Çirkin diye gelemiyor demiştim. Dün, dün galiba söylemiştim. Peki. Sıcaklık niye? Ya orman bitki değil mi? Bitki işte. O ne canlı. Belli bir sıcaklıktan sonra yaşayamayabilir. Şimdi bunları anlattıktan sonra çocuklar geliyorum. Nereye? Buraya yazayım.
Bak şimdi bunu bir yazacağım. Bütün kafanız ne olacak? Yerle bir hazırlayayım size. Hazır bulunuşluğunuzu sağlayayım çocuklar. İsterseniz şimdiden tarumar edin kendinizi. Ahey, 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 vah benim <laughs> çileli başım diye. Yazayım, korku tırsıyorum ki sizden. Anlatacağım. Ama böyle bir kafa bir şema böyle yerle bir olacak. Şimdi Büşra nasıl bilemeyecek görelim. Hangi bölge? Yazı yazmalıyım. Olduğu bölgemiz kimdir?
Karadeniz.
Ne?
Karadeniz.
Bak ben dedim bilemeyecek diye.
Doğu Anadolu.
Vay.
Kar sınırından çıkarttım da.
Altın değerinde bir cümle yazdım. Sınavda gelebilir. Nedeni karasallık. Anlamanızı beklemiyorum. Zorlama kafayı, beni bekle. En bilindik yerden başlıyorum. Yerleşme. Yerleşmeyi yapan insan. İnsanım yerleşti. Yaşamam için bir ekonomik faaliyet lazım. Tarımı da yapan kim? İnsan. Tarım bitkiden mi oluşuyor? Evet. Orman da bir bitki midir? Evet. Şimdi beni iyi dinle. Kırklareli'ye gelirseniz il tabelasında nüfus yetmiş bin bilmem kaç, rakım iki yüz iki yazıyor çocuklar. Erzurum'a giderseniz iki bin bir şey bir şey yazıyor. Yerleşmişler. Bak gördün mü? Yerleşme üst sınırının en yüksek olduğu bölge Doğu Anadolu bölgesi. Kanıtlıyorum. Ya bak, yerleşme üst sınırı dediğimde öğrenci tırsıyor. Ya yerleşilen yer işte. Ha, üst sınır alt, yani yerleşilmiş oraya. Doğu Anadolu bölgesi karasal bir bölge midir? Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Yaz mevsiminde sizce Rize mi daha sıcaktır, Erzurum mu?
Erzurum.
Heh. Rize'de ben karları daha alçaktan başladığını görürüm. Kalıcı karın kalıcı kar olduğunu ben yazın anlayabilirim. Yazın o dağın tepesinde kar varsa derim ki mevsim yaz. Allah Allah. O kar erimemiş. Neden?
Kalıcı kar çünkü o. Karasal olan, Erzurum soğuk dedin ya sen az önce hocam, mahvettin benim kafamı ya. Kız hanım kışın soğuk. Azıcık da olsa yazın var ya, heh, o zamandan bahsediyorum. Erzurum'da millet Temmuz'da gocuklarla gezmiyor arkadaşlar, kısa kollu geziyor. Az maz, kısa mısa. Karasal olan bu yerde yazın hava yine nasıl? Sıcak. Doğu Anadolu'nun dağları en yüksek. O yüzden en yükseğe kadar yerleşilebilmiş. Tarım, orman yerleşme sınırı Doğu Anadolu bölgesinde nasıldır diyorum? Nasıldır? En fazladır. Soru yazacağım. Galiba jandarma sınav sorusuydu bu. Dikkat dikkat. Antalya'yı işaretleyen çok kişi oldu. Mantık şuydu. Antalya ekvatora daha yakın hocam. Buradaki dağların sıcaklığı daha geç düşer. Bu soru bu haliyle, bu haliyle dikkat et. Cevabı Antalya olacak olan bir sorudur. Neden? Bilerek eksik yazdım. Bana eğer hiçbir şey demezse, hangi ilde insanlar daha yükseğe çıkar derse, bu diğer illeri zaten atardınız, ikisinde kalacağız. Antalya mı Erzurum mu? Hangi ilimiz daha sıcak? Antalya. Orada daha yükseğe kadar yerleşilir. Orijinal soruda aşağıdaki illerin, dikkat et, özel konum, fiziki şartları göz önüne alındığında. He. Haydi güle güle, bitti. Fiziki özellikleri, özel konum şartları, işin içine özel konum girdi. Anlatabildim mi arkadaşlar? Anlatabildim mi? Çok önemli bu. Heh, bunu anlayabildik mi? Peş peşe aynı soruyu ne yaptılar? Sordular. Şimdi son olarak ağaçları öğretiyorum ve konumu bitiriyorum arkadaşlar. Ağaçları da görelim. Konumuzu da ne yapalım? Bitirmiş olalım.
Şimdi bakalım beraber. Ağaçları iğne yapraklı ve geniş yapraklı olarak ikiye ayırıyoruz. İğne yapraklı da denir, ibreli ağaçlar da denir. İbreli. Bu da geniş yapraklı. Çam ağacı iğne yapraklı değil miydi? Bak buraya. Kızıl, birleşik yazılıyor ya. Kızıl çam. Kara çam. Sarı çam. Fıstık çamı. Gelirse çok pis soru yakalamış olurum. Ekonomik coğrafyadan bekliyorum. Bu fıstık çamı irmik helvasının içine konuyor. Zeytinyağlı dolma biberin içine konuyor. Şu kadarcık yedi sekiz lira dünyanın parası. Fıstık çamı çocuklar Bergama köylülerinin ihraç ürünüdür. Bu ağaçlar böyle sekiz on yıldızlı otellerin bahçelerinde çok güzel böyle şeyler olur ya. Reklamlardan görüyoruz canım, ne işimiz var Allah'ın coğrafyacısına. Ne babamın evinde görmemişim yani. Ha böyle hani güzel güzel böyle pufuduk pufuduk ağaçlar olur böyle kocaman çok alengirli falan. Evet. Diyoruz ki Bergama köylüleri fıstık çamlarının o fıstıklarını toplayıp para kazanıyorlar. Bergama'da bak fıstık çamı, sarı çam, kara çam, kızıl çam, dikkat et, ardıç. Hep Ç diyorum, Ç diyorum, Ç diyorum. Fıstık çamı, kara çam, sarı çam, kızıl çam, ardıç. Bunlar neymiş? Neymiş? İğne yapraklı ağaç türleri. At cebe. Gel çocuğum buraya. Önemli bir şey öğretiyorum. Servi boylum al yazmalı. Servi mezarlık ağacı diye de bilinir. Şöyle ince uzundur. Bak mezarlıklarda çam ağacıdır. Şöyle, şöyle şöyle uzundur çocuklar böyle. Servi boylum. Dikkat. Sedir. Osmanlı dönemi saraylarının ahşapları sedir ağacından. Bak şöyle denmez mi? Gel sedire oturalım. Çünkü sedir tahtadan olur. Servi, sedir, kızıl, çam. Bu ağaçlar bilinecek. Hangi iklimin ağaçlarıymış? Akdeniz. Biz zaten kızılçamı öğrendik mi? Evet. Peki kızılçam, servi, sedir, kızılçam. Fıstık çamı Bergama'da, Bergama İzmir'in ilçesi. O zaman fıstık çamını da mı aldım? Evet. Seminerlerimde bu sene soru yakaladım. Kiminle? Gel buraya. Kiminle çocuklar? Yine buraya devam etmek istiyorum. Kiminle soru yakaladım? Ladin'i yakaladım. Ladin hangi iklimin? Akdeniz, özür diliyorum. Kara Deniz ikliminin. Karadeniz ikliminde nerede görülüyor? Doğu Karadeniz'de görülüyor. Şimdi neden Ladin'i sorarlar? Bunu ben hem derslerimde hem seminerlerimde gezdiğim şehirlerde anlattım. Şimdi bir bakalım. Doğu Karadeniz çok yağışlı bir yer mi? Hı hı. En yağışlı yer mi? Evet. Ağaçlar geniş yapraklı mıdır? Hı hı. İyi de ben ne öğretiyorum? İğne yapraklı ağaç öğretiyorum. Size ben ne öğretiyorum? İğne yapraklı. Öğrencinin şeması sarsılır. Ladin nasıl ağaç iğne yapraklı? Aga ne işi var Doğu Karadeniz'de? Küt atlarsınız dedim. Uyardım. Seminerdeki öğrencilerimden dünyanın mesajını aldım. Çünkü bunlar yani standart sapması yüksek. Allah'ın ağacı nereden bileceğiz değil mi? Ben nereden biliyorum? Çıkmış sınav sorularında gördüm. Oradan kopya çektim. Nereden bileceğim ya? Ladin Doğu Karadeniz'in. Peki Doğu Karadeniz'i az önce gösterdim. Rize kıyı kenti. Adımımı attım, Ladin görebilir miyim? Hayır, hayır göremem. Nasıl görürüm? Bak bak. Şimdi burası Rize olsun. Önce Rize'de geniş yapraklı ağaçlar görürüm. Sıcaklığım düştü. Karışık yapraklı ağaçlar görürüm. Sıcaklığım düştü. İğne yapraklı. Al bak ladini yükseklerde görürüm. En yukarıda ne görürüm? Ağaç bitince çayır görürüm. Tamam mıyız Büşra? Hızlı mı gidiyorum ya? Çok konuştum sanki hızlı hızlı. Var mı sıkıntı? Bir bakıyorum laptop'tan. Sarıçam, karaçam, servisidir. Hepsi tamam olmuş. Göknar, Toros Göknarı diye de geçer. Aman önemli değil o. Boş ver. Şimdi geliyorum çocuklar. Geniş yapraklı ağaçlara. Bunları cebe at, kalanlar geniş yapraklı çocuk. Yani. <laughs> Anlatacağım, anlatacağım. Anlatacağım. Çocukluk şarkımız. Kestane, gürgen, palamut. Bak ünlü ünlü ağaçlar var. Sonra neydi o ya? Ee, dinle beni. Karlı Kayın Ormanı şarkısı var Zülfü Livaneli'nin. Kayın ağacımız var. Tamam mı? Sonra Yaprak Dökümü dizisinde bir ağaç vardı kocaman başlarken. O ağaç benim köyümde duruyor, Pehlivanköy'de tabii. Bizim oraya gelmişler, çekim yapmışlar arkadaşlar. Şimdi meşe, dinle. Anadolu'ya eskiden Meşe Denizi deniyormuş. Meşe Denizi.
Meşelerden gene yani uyumlu geniş alanlarda görülebilen bir ağaç türü bu. Bunu da söyleyelim. Bak, meşe ünlü bir ağaç, Yaprak Dökümü dizisinden. Kayın şarkısı var. Karlı Kayın Ormanı. Kestane Gürgen Palamut şarkısı var. Hatırlar mısınız bilmem. Ihlamurlar Altında dizisi vardı. Ihlamurlar Altında diye bir dizi vardı. Son olarak yine meşhur Y G S'de geldi iki bin on altıda. Sığla, diğer adıyla günlük ağacı, endemik bitki. Ne demek? Ender rastlanan, her yerde olmayan. Dünyada en çok Türkiye'deydi bu sığla ağacı. Şimdi Yunanistan'da bayağı bir revaçta, parfüm, kozmetik vesaire onlar yapılıyor. Hadi bir daha tekrar edelim. Dinle. Kızılçam, karaçam, sarıçam, fıstık çamı, ardıç, serve sedir. Bunlar iğne yapraklı. Ladini atlamayalım. Neredeydi ladinimiz? Doğu Karadeniz'de. Şimdi kestane, gürgen, palamut, kayın, meşe, ıhlamur, sığla. Peki ben bir kara ağaç gölgesi buldum. Nasıldı? Elimde ümitlerim. Levent Yüksel'in Sezen Aksu şarkısıdır. Kızıl çam, kara çam. Çam derse iğne yapraklı, gel buraya. Dikkat. Kara ağaç. Ağaç derse geniş yapraklı. Bakın burada aynen gösterdim. Peki kızıl çam derse iğne yapraklı, gel buraya arkadaşlar. Kızıl ağaç, dikkat edeceksin derse geniş yapraklı. Tamam mıyız? Öğretebilmişimdir umarım. Ay çok yoruldum ama yalnız. Yalnız ben çok yoruldum. Kameramanım kapatalım. Kapat. Kaç dakika?